Sevgili izleyiciler, son yarışmacımız Hasret geliyor. Hoş geldin Hasret.
Hoş buldum.
Neredesin? Nereye gidiyorsun? Kiminle buluşuyorsun?
Akşam üzeri Ebru Gündeş'in sahnesine gidiyorum.
Evet. Ha.
Evet, davet edildim.
Neredesin?
Nerede miyim?
X restoran genel. Yoksa açık hava konseri mi mesela?
X.
Çok fark eder.
Hayır, X. X restoran.
Tamam, restorana gidiyorsun. Evet.
Bodrum'dayım.
Peki, o da olur. Evet. Bodrum'dasınız. Kimle buluşuyorsun? <laughs> Yine arkadaşınla mı buluşuyorsun? Ne yapıyorsun Hasret?
No. First date'imle buluşuyorum.
Evet. Ama kim yani? Nerede tanıştın, ne yaptın? Bizi biraz bilgilendir. Beyefendi kimdir?
Arkadaş o.
Ne iş yapar?
Şirket sahibi.
Şirket sahibi.
Fabrikatör.
Fabrikatör, evet.
Ah bu kızların istekleri Öykü Hanım. Ayıp ayıp.
Evet.
Evet, arkadaş ortamında tanıştık. Daha doğrusu bir arkadaşım tanıştırdı bizi.
Hı.
Onunla buluşacağım.
Onunla buluşuyorsun. Hemen de Allah! Gönlümün efendisi.
Hayır, tabii ki öyle değil. Ondan önce bir konuşmuşluğumuz var.
İlk buluşma diyoruz. Ha, konuşuyorsunuz ama.
Evet, ilk buluşmamız, ilk defa görüşeceğiz ama ondan önce telefonda görüşüyorduk.
Peki. Evet, olsa.
Hasret, çok asil gözüküyorsun. Siyah sana çok yakışmış. Ama çantanı yakıştıramadım kombinini ya.
Teşekkür ederim.
Siyah, mesela çantan beyaz olsaydı süper olurdu bence. Onun haricinde her şey mükemmel. Çantadan 2 puan kırdım. O yüzden 8 veriyorum.
8 puan.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hasret'ciğim, her yorum kabul etme öyle. Biraz çatı çat kavga etmen lazım.
Yani şu an...
Hani mesela sen çantadan ne anlarsın falan. Gibi.
Anlıyor musun çantadan?
Yani yorumumu yaptım. Beyaz daha iyi olur dedim.
<laughs> Şimdi bilmiyorum, klasik bir çanta olduğu için, yani aslında her kombinle uyabilecek markanın çantası olduğu için şu an kombinim de ona göre.
Bilmiyorum.
Ayakkabılarım, bilekliğim ve çantam aynı markaya ait.
Ama ben yakıştıramadım rengini.
Olabilir.
Elbisene. Uyumsuz yani.
Olabilir.
Peki. Evet Berke.
9 puan.
Popüler bir 9 Öykü Hanım.
Popüler bir 9, evet.
Elbisen çok şık. Sadece ben de aynı şekilde çantanın rengi. Aynı markanın böyle daha uyumlu renkleri de olabiliyor.
Olabilir.
Peki.
Bilekliğime uyum sağlıyor ya, bu da kahverengi olduğu için.
Evet, o yüzden. Ayakkabılarınla kıyafetin de çok güzel uyum sağlamış. Bilekliğin de aynı şekilde. Ojelerin de o şekilde.
Evet.
Belki biraz daha böyle bir canlı bir çantanın kırmızısına yakın bir ruj sürülebilirdi.
Ya şimdi ilk buluşmam olduğu için fazla patlamak istemedim. Zaten elbisem ve...
Hayatım sen hep patlıyorsun. Hiçbir şey yapmasan da patlarsın. Kankam ya. Böyle.
Evet.
Teşekkür ederim.
Mert.
Siyahları beğendim. Siyahları güzel taşımışsın.
Evet.
Çantanın rengi bir tık sadece farklı olabilirdi. Diğer arkadaşlarımla aynı fikirdeyim. Onun dışında puanım 9.
9. Evet Onur.
Teşekkür ederim.
Ben aslında bir yorumum yok. Ama sadece şöyle güzel bir şey diyeceğim. Hiç kimseye bu puanı vermedim.
Ya.
Sadece şunu diyeceğim. Ve Tanrı kadını yarattı.
Gerçekten.
Yani gerçekten o kadar mükemmel bir aura.
Allah razı olsun.
O kadar çok güzel taşıyor yani. Bilmiyorum bir insan...
Ya işte kısmetse olur evinde bekar olmanın da bazı avantajları var. Yağdır.
Sadece bu ve Tanrı kadını yarattı. Teşekkür ederim.
İlk vuracağım kişi Onur.
Peki. Ozan.
Elbiseyi çok iyi taşımış. Harika gözüküyor. Siyah yakışmış.
Kızlar, yorumu dinleyin.
Siyah yakışmış kendisine. Hani aksesuarın eksikliği bile gözükmüyor açıkçası. Fark etmiyorsun. Ama şuradan ben de puan kıracağım. Küçük bir puan kıracağım. Çünkü sebebi şey. Sanki arka tarafta bizi duydu da çantadan eleştirdik. Kenarda bir tane çanta buldu, hemen elime bir şey alayım gibi durmuş çanta bence.
Yo.
Yani ondan dolayı çok şey, canını da sıkma, iyi bir puan geliyor.
9,5.
9,5.
9,5.
Peki.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mert.
Gayet şık kombinin. Yani hiçbir eksik yok. Sadece ben de çantadan dolayı bir puan kırdım. Ama gayet iyi duruyorsun.
Şimdi çantamı acaba şöyle mi alsaydım elime?
Sanki.
Değil mi? Sanki.
Herkes gibi ben de çantaya takıldım. Bir kırmızı ruj ve kırmızı detay var ya, komple kırmızı olsaydı çok daha farklı olurdu ama tabii ki de hani puan çok da kırmadım. Bu kıyafeti bir tek sen taşırsın.
Yıldızlı 9.
Teşekkür ederim.
Bat. <laughs> Bat bakıyor ne?
Bat kankalı kontenjanımdan faydalanmak istiyorum.
Ha.
O kırmızı ruju bekledim ben her zaman sürdüğü.
Evet.
Siyah güzel patlatırdı.
Sürecektim.
Çantan işte küçük bir şey olabilirdi ama renkten uymadı. Bir puan kesiyorum. Gayet kısrak gibisin.
Harika. Gerçekten. Bilmeyen varsa kısrak. 9 puan. Teşekkürler. Oğuz.
Ya herkesin genel yorumu çanta rengi ama gerçekten müthiş.
Harika. O yüzden 9,5 puan.
Peki.
Niye o buçuğumu kıstın sen?
Kanka çanta çünkü renkten kaynaklı. Bir de o ruju da kıpkırmızı ruju da yapacaktın. Olay bitmişti şu anda. Gerçekten. Harika.
Aşklarım kim beni bundan gaza getirdi kırmızı yapmayayım diye?
Kesin.
Ben.
Erkekler basit düşünür. Çok fazla şey kaçmıyor bize.
Ha.
Sırf siyah giyildi diye kırmızı ruj sürülmemeli bence.
Kesinlikle sürülmeli.
Ama
Sırf kırmızı detay var diye çantada o rujla
Ama ben yani.
Düşünmez, basit düşünür yani.
bağdaştırılmamalı.
Ya bu basit düşünüyorsunuz.
Kırmızı kırmızı işte.
Gördük ne kadar basit düşündüğünüzü.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kırmızı yani kırmızı benim.
Evet.
Gerçekten kırmızı benim.
Kanka kırmızı sensin ya.
Kırmızı benim.
Red woman.
Red woman. All in red. Because Tonight all in black.
Görkem. Evet lütfen Görkem'in yorumunu dinliyoruz. Lütfen.
Görkem önce bir bakış atmalı Öykü Hanım bence.
Evet Görkem.
Gayet şık ve kusursuz olmuş. Ama bir fabrikatörle buluşuyordu sanırım ama kolları boş bırakmış.
Evet.
Hiçbir kolda altın, bilezik hiçbir şey olmaması sadece sıkıntı. Ama yine de hasret diye 10.
<laughs>
Bir de bakışı Görkem.
Bakışla da bir yani.
O zaman ben de bakışımla teşekkür mü etsem?
Hasret sen de bir bakış at.
Ben de o zaman teşekkür ediyorum.
Peki Görkem eşlik etsin mi sana?
Ben fazla sportum ama spor giyindim ama.
Bence eşlik etsin.
Yalnız mı yürümek istiyorsun? Bence de etmeli.
Etsin etsin etsin.
Hadi etsin.
Bir yan yana görelim ya.
Etsin, Görkem.
Hadi.
Hayır ya.
Kalk kalk Görkem kalk sen.
Hayır.
Öyle bir kadın bekler, teklif bekler.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır derken evet diyor.
Evet, evet.
Şurada poz veriyorsunuz unutmayın.
İstemem yani.
Hasret vücudun evet diyor.
Hayır.
Tamam, istemiyorsa sıkıntı yok.
Tamam, daha öyle yapmayın ya.
Ben sadece
Gidin yürüyeceği varsa yürümez yapmayın. Evet beraber buyurun.
Sıkıntı yok. Sadece yürüyeceğiz arkadaşça, sıkıntı yok.
Temas yok diye.
Evet temasla problem var.
Evet temas yok.
Öyle nasıl yürüyeceğiz sen?
Ya koluna gir bari sen gir. İstediğin kadar temas. Evet.
Biraz benim yapacağım hareket oldu o çanta taşımak ama.
Ne?
Bak buradan bir adrese teslim yorum var.
Mert bak millet eşlik ediyor, hep beraber yürüyorlar.
Aynur'cum benim yapacağım iş o.
Sen niye yürümedin benimle?
Ben de çanta taşırım diyor.
Bu da düvenci bana müzik atıyor orada.
Evet müziğimiz gelsin.
Biz Mert'le yürümedik.
Hadi yürüyün.
Kızlar.